Selam. Kahvaltı sonrası ailelerimizle bayramlaştıktan sonra hızlı bir şekilde hazırlanmaya geçtik. Ve tadam, hepimiz hazırız artık. Erkek çocukları bu kadar süslenebiliyor tabii. Kızlar çoktan cicili bicili elbiselerini giyip tokalarını takmıştır eminim. Babamızın elini öpmek için sıraya girdik hep birlikte. Önce şeker, daha sonra da harçlıklarımızı veriyor bize. Evin en küçüğünden başladık. Sıralamaya göre şimdi sıra oğluşumda. O da bu bayram bir tık daha fazla büyüdüğü için bayram harçlığını zamlı bir şekilde aldı. Yani geçen seneden bir tık fazla. Biz çocukken kapı kapı dolaşır, şeker toplar, aynı zamanda da para veren kapıları çok severdik. Ne yazık ki artık bayramda şeker toplamaya çıkan çocuklar çok az, hatta hiç yok diyebilirim. Bu sene kapımız neredeyse hiç çalmadı. Bu yüzden de benim oğluşlarım kapı kapı dolaşıp şeker toplama işine çok yabancılar. Gerçi bu devirde isteseler de ben göndermem. Çünkü gerçekten kimseye güven kalmadı artık. Yani son güvenilir çocukluk zamanlarını biz yaşamışız diyebilirim. Neyse, fark ettiyseniz ben de bayram harçlıklarımı aldım. Şimdi ailece bir kameraya poz verelim istiyorum. Fakat bu bayramlaşmada bir şey unuttuk. Acaba ne? Onu da yorumlarda siz yazın istiyorum. Ben de seyredince fark ettim bir şeyi unuttuğumuzu ve eksik yaptığımızı. Hadi bakalım, biz bayramlaşmaya çıktık. Çoktan şekerlerimizi yedik. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.